86 milyon bir gerçeği gördü. Kral çıplak ve kral yalancı. Kral bu ülkenin gündemini başka işlerle meşgul ediyor. Kral sıkıştı. Hazine tam takır, para yok. Kral ne yapıyor şimdi? Kral köprüleri satıyor, yolları satıyor. Yani ülkenin geleceğini ipotek altına veriyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri Sayın Özgür Özel'dir, başarılıdır, çalışkandır, cesurdur, yüreklidir. Sayın Kılıçdaroğlu da tıpkı Hikmet Çetin gibi, tıpkı Murat Karayalçın gibi, tıpkı Önder Sav gibi yöneticiler gibi arkasında olup artık davaların bittiğini, önümüze bakmamız gerektiğini söylemelidir diye düşünüyorum. Beyefendi uçaktayken İsrail Gazze'ye kara harekatını başlattı. Gazze şu anda İsrail tarafından tamamen işgal edilip boşaltılmak isteniyor. Uçakta ahkam kesme. Uçakta bu konuda nutuk atma. Ticareti, ilişkilerini kes. Burada bize baskı kurma, dünyaya baskı kur. Bu katliam, bu soykırım bitsin.